Arkadaşlar tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Agalar kanalındasınız şu anda. Ekrem'le birlikte bugün Outlast'in ikinci bölümüyle karşınızdayız. İnşallah bu bölüm biraz daha az korkmayı ümit ediyoruz. Geçenki videomuzda biraz ses konusunda aksaklıklar olmuş. Şimdiden bu hatamız için sizlerden özür dileriz. İnşallah bu videoda daha çok eğlenip daha çok güleceğiz. Daha çok korkacağız.
Aynen.
Ama tabii korkmamak da biraz temennimiz tabii ki de.
Daha çok birazdan korkacağız.
Ama biliyorsunuz korku oyunu oynuyoruz. Ve Outlast de zaten çok korkunç bir oyun gerçekten.
Aynen.
Tekrardan altını çiziyorum. Ekrem'cim sen de bir şeyler söylemek istersen.
Agalar kanalına kesinlikle abone olun. Böyle videolar devam edecek ve tam gaz korkuya devam.
Aynen öyle. O zaman başlıyorum.
Devam. Devam.
Hadi bakalım.
Başlayalım benim, hadi bakalım.
Evet, en son burada bırakmıştık. Şurada dosyayı almamışız. Dosyayı alalım. Kaç pilimiz var? 3 pilimiz var.
Evet.
Aga baştan başladık galiba ya. Biz buradan akmıştık. Bak adam bak çıkmamış.
Aha.
Geçenki yaptığımız gibi yapalım.
Olur öyle.
Önce şurayı... Aa yok. Aa pil. Ekrem'cim sen söyle, sen söyle aga.
Arkadaşlar lütfen
Ben
lütfen izleyenler abone olsa çok çok seviniriz. Yani ilk videomuz şu an 30 izlenmede ama yani yarısı abone olmuş, yarısı abone olmamış. Lütfen abone olun. Desteklerinizi bekliyoruz. Ve Instagram sayfamızda da
arkadaşlar agalar agalar diye bir Instagram hesabı açtık arkadaşlar. Lütfen takip edin. Aga basıyorum ya.
bas bas, hadi bakalım. Bir şey olacak mı? Arkadaşlar bu arada yorumlarınızı bekliyoruz. Yani lütfen yorum yapın. Yani nasıl olmuş? Yorum yaparsanız biz de ona göre hatalarımızı görürüz.
Ha siktir.
Kaç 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 kaç. Kaç lan.
Ananı satayım.
Aga bu sefer yakalanma. Bu sefer yakalanma artık be, yakalanma be. Aga çok kötü. Ya bu adam görecek ki bizi. Görecek bizi. Kaç kaç kaç. Şimdi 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 şimdi. Şimdi şimdi. Lan kaçsana. Nereye gidiyorsun ya?
Aga ya.
Aga buradan nereye gideceksin şimdi?
Agam bilmiyorum ki şeyi de unuttum, yerini de unuttum ya. Onu ayarlayacağım, dur dur.
Unuttum lan.
Şimdi şimdi şimdi. Topukla topukla. Topukla lan. Oğlum evden odadan odaya kaçıyoruz ya.
Aga vallahi öyle ya, dur. Biraz bir duralım.
<laughs> Allah'ım.
<laughs> Abi bir şey diyeceğim. Yalnız oda nerede ya?
Kaybetti, gönlümüzü kaybetti. İyi mi?
Aslında biz oradan save yapmıştık da galiba oyun kaydetmemiş.
Olabilir vallahi ya.
Aga adam şu an yanımızda.
Adamın da bakmadı yer yok yani.
Aga vallahi ya, adam çok iyi hareket ediyor.
Bak bakalım.
Aga koşayım mı?
Selamun aleyküm.
Ananı satayım!
Topukla.
Ananı satayım!
Keçit gele o.
Topuklama topuklama. Topuklama.
Ananı satayım! Ananı satayım! Şerefsiz!
Anda işte Allah belanı. Belanı belanı.
Dolap dolap dolap! Aç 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 aç! Of abi geliyor ya. Açma açma! Abi!
Ulan bir anda çıktı ya.
Ulan vallahi yanık. <laughs> Oğlum. Abi ya.
Ya.
<laughs> Oyun bize şu an maytap geçiyor.
Oğlum burada kapalı kaldık. Çıkamıyoruz buradan.
Dur dur bir gitsin de.
Allah.
Bir gitsin. Gitti herhalde ya. Açayım mı?
Aç. Aç aç. Herhalde.
Pil.
Böyle çok çabuk gidiyor şuna bak.
Evet.
Agam pilimizde az kaldı. Aç. Aç şunu.
Açsana lan. Ha açtı.
Bak en son burada kalmıştık. Oyun kaydetmemiş aga.
Evet. Gelecek mi acaba buraya?
Bence gelecek ya. Evet geliyor.
Aga saklan. Çıkma. Şimdi topukla. Topukla. Topukla topukla lan topukla lan.
Ananı satayım geliyor.
<laughs> Lan topukla. Lan.
Lan koş koş. Koş lan geri zekalı.
Elektrikler açıldı bana.
Abi namussuz ya. Kaçtım lan.
Öyle olsun.
Yaptık evet.
Kaçtım.
Evet aferin bize. Yaptık. Güzel.
Evet. Oyunda ilerliyoruz.
Oyunda çok gerilim dolu bir şekilde <laughs> devam etmeye çalışıyoruz. Şimdi ne yapacağız? Şimdi şöyle bir gidelim. Yalnız ben diğer videoda şunu fark ettim. Ben şuradan girmedim. Buranın arkası varmış. Girdim mi girmedim bilmiyorum. Aa evet girmemişim.
Ana.
Aa pil var bak. Pil var.
Alın alın.
Ne oluyor lan? Kapı kapanıyor. Oğlum kapıyı kim kapattı lan?
Ha, ne oluyor lan?
Oğlum maytap mı geçiyorsunuz lan?
Birisi geldi. Orada birisi geldi herhalde. Ses duydum.
Aga vallahi bilmiyorum. Evet, buraya oturacağız. Lan! Lan ne oluyor?
Ananı.
Lan! Aa! Kim bu?
I'm sorry, my son. I didn't want to have to do this to you.
Anam peder, oğlum mu oğlum bak deme peder.
But
Şahit ol mu?
not yet. There is so much yet for you to witness.
Aga diyor ki şimdi diyor bir yere diyor çıkamazsın, buna şahit olman lazım diyor. Kafirlere diyor söyle diyor.
Will you see it? Can you? Our Lord, the Walrider, tearing his
Bunları görmeden ayrılamazsın diyor oğlum.
Peder.
truth into the unbelievers.
Tıkla.
Aga adam sürekli şey diyor ya, buna şahit ol, buna şahit ol.
Only way out of this place is the truth.
Pederin
Evet, neredeyiz?
neredeyiz abi?
Bize de o deli kıyafetinden mi giydirmişler acaba?
Üstümüz normal gibi.
Lanet olası bir odada. Pederin oyunları bunlar. <laughs>
Aga yalnız bir şey söyleyeyim mi? Tam şey ya yalnız. Tam bir Hristiyan odası yapmışlar, şuna bak. Remember to notebook.
Tam yani.
Adam yazdıklarını deftere kaydediyor. Onları unutma falan filan diyor. Ananı satayım.
Ne oluyor lan?
Haydarinnarinnarinnarinanay. <laughs> Sana bakan yok dayı. Dayı. Lan oğlum sana bakan.
Sana fuck you.
Sana fuck you. <laughs>
Adam bize küfür sana fuck you dayı. O da fuck up.
Sana bakan yok.
Anladın mı?
Leave me alone mu? Yalnız değilim ben. Benim kardeşlerim var. <laughs> Ananı satayım.
Kardeşlerimiz arkamızda.
Oğlum gir lan içeri. Burayı açmaya çalışmayacağım bile ya.
Konuş falan.
Aga bunlar ne yaşıyor ya? Al. Al oğlum al, kaydet. Bak bunların hepsini not al, tamam mı?
O zaman orada bırak leşini, beyinciğini
Oğlum gidin üstünüze başınıza bir şey alın ya.
adam beyinciğini. <laughs> Her şey ortada.
Aga ne dedi biliyor musun? Bunu öldürmek istiyorum diyor ya.
Oğlum adamlara baksana, mal bana bak. <laughs> Her şey var.
Ekrem. Ekrem bunlar bana bir şey yapar mı Ekrem?
Ki bu ibneler bakireydi diyorlar.
Adam bir şey yapmaz ya bence. Ama adamlar ya.
Selamun aleyküm.
<laughs> Aleykümselam dayı. <laughs>
<laughs> Bakalım bir şeyler var mı? Yok. Şurayı bir açmaya çalışalım. Açılmıyor. Güzel. Selamun aleyküm gençler. Space.
Çünkü
Yalnız değilsin, ben varım. Yalnızım diyor adam, haykırıyor.
bizler
Anam dayım sen ne yaşıyorsun ya?
sakin ol.
Tamam tamam ben burada yokum. <laughs> Aha. Aga buradan çıkacağız muhtemelen de. Bir etrafı bir gezelim mi?
Ayrıldım. Çocuklarım deli hastanesi attılar beni. Kafam güzel.
Vah vah.
Kafayı vuruyorum.
Ben burada yokmuşum gibi davranmaya devam edin.
Ağlıyorum.
Lütfen, ben burada yokum. Şuraya bir...
Biz yokuz aslında.
Ananı satayım.
Ne oluyor lan?
Senin tipine ben. Ağzına ne soktular senin?
Dayının ağzını kapatmışlar mı lan?
Dayım selamünaleyküm.
Ah be dayım be. Ah be dayım, ne yaptılar sana be?
Ayak. Oğlum ya
<laughs> Ah be dayım. Adam evrim geçirmiş ya.
adam hayat neyse geç ya. Burası değildi, dur yan tarafta.
Geç geç. Adam çık gayri şuradan be. Bu adamlar. Aha. Çıkıyoruz evet, bir deli hastanesinden karşıma.
Aga çıkıyorum.
Ananı satayım.
Buraya girdik artık.
Ananı satayım.
Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
Evet. Hadi oğlum yoluna. Dayı yoluna bak.
Oğlum.
Aha.
Sana değmedi lan, sana değmedi. Oğlum <laughs> ekran.
Tövbe bismillah ya.
Tamam sen otur, sen otur.
Dayı bak. Benim ağzımı açtırma. Dayı benim ağzımı açtırma.
Ne oluyor lan?
Vallahi bizim içimizden geçecekler. Bak bak koşuyor arkadan bak bak bak.
Vah. Abi ya. Pil lazım. Ne oluyor lan?
Güvenlikçinin ah be.
Oğlum bu izler nereye gidiyor?
Tamam çok da açma. Kamerayı çok da açma bak pilimiz yok. Lazım olay.
Haydi biz daha yine o adamın yerine gelmedik mi şimdi?
Çok şükür anladın.
Ya biz buradan geçerken arkamızdan geçerse ne olacak?
Hayır. Yok be ya, geçmez be ya.
Abi korkanın çocuğu olmazmış, geç ya.
Geçmez sen adam değil.
Abi. Abi ya. Evet bir şey diyeceğim. Daha yeni o iki lavuk da buradaydı. Ne yapacağız biz şimdi?
Aha. Kapı kapalı orası kapalı.
Abi biz aşağıdan çıktık. Sen de oradan gel. <laughs>
Burada bizim peşimizde ha. Nasıl koşuyor ya? Kazanan gibi oldu.
Vallahi ya.
Ne yazıyor lan orada?
Ne diyor? Follow bolt trails to the exit.
Arkadaşlar geç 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 geç.
Ne oluyor lan?
Lan. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz lütfen beğenin. Abone olmadıysanız kesinlikle abone olmayı unutmayın kanalımıza.
Bakayım şurada pil var mı? Aa, aha vallahi pil var.
Hafif al onu.
Gel bakayım. Abi pil beni çekiyor ya.
Lay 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 lay.
Ne? Aşağı in diyor bak. Aşağı in diye aykırıyor aga.
İnme yapıştırsın. Aha. Adam var.
Bu bize bir şey yapar mı?
Abimiz duvarla konuşuyor.
Abi selamun aleyküm.
Abimiz duvarla konuşuyor.
Ne? Down to dry. Aşağı in.
Siz yolunuza bakın, ben duvarla bir sohbet muhabbet edeyim.
Abi şu dosyaları okumayacağım ya. Aşağı in diyor. Şu ileride bir şey yok.
Yine aga ya.
İneceğiz.
Allah ne verdiyse.
Oğlum burada bizim başımıza bir şey gelmesin.
Allah ne verdiyse.
Kaç bakayım.
Abi selamun aleyküm. Ananı satayım.
Bu dayı da bizim peşimizde ama bir türlü göremedik. Geri zeka.
Dur önce bir şurayı bir inceleyelim.
Bulursun bizi.
Bakalım ne bulacağız.
Bulursun, alırsın babayı.
<laughs> Aynen öyle. Şarjımız da bitiyor da pilleri idareli harcamaya çalışıyorum arkadaşlar. Piller yoksa tükendi mi görüyorsunuz zaten. Karanlıklarda yürüyemiyoruz. Aga bir şey diyeceğim. Burada başımıza bir şey gelecek bak. Ne oluyor lan?
Ses geldi. Aha orada bir şey oldu.
Anam oğlum. Lan. Oğlum ne oluyor? Ananı satayım.
Bir git bak. Bir git bir de baksana.
Aha bize bakıyor. Dayım selamun aleyküm. Ne yaptın sen ya?
Adamın kanını yapmış.
Aga bana mı bakıyor ya? Anam. Dayım selamun aleyküm. Ben gelsem bana bir şey yapar mısın? Geleyim mi lan? Oğlum job mop var lan elinde. Oğlum sen sonradan beni bak peşimden koşturma. Bak bak seni çekerim bak. Bak şöyle. Şöyle çekeyim bak. Şöyle. Bakalım burada bir şeyler var mı? Aa pil. Oh iyi iyi pilimiz oldu.
Al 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 al.
Agam 7 tane pil oldu da bak bu lavuk bizim sonradan peşimize koşturursa bak o job var ya. Ananı sik. Ananı.
Aga. Ya aga lan koş.
Oğlum adam vurdu lan.
Adam bizim içimizden geçmediyse ben de ekrem
Oğlum niye vurdu bu ya? Sen var ya.
Para tamam
Sen bittin oğlum.
oraya mı gideceğiz? Oraya mı gideceğiz biz?
Aga yok şu sona gideceğiz herhalde, orada bir şey yok. Geleceğim geleceğim, bekle yanına geleceğim.
Pezevenk dayı ya. Deli lan.
Aga bak sesler geliyor.
Zır deli vallahi.
Aga bak sesler geliyor.
Gir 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 gir.
Ananı satayım. Ananı satayım.
<laughs>
Lan!
Ay.
Oğlum gelme lan, gelme lan. Aa dolap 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 gir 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 gir.
Oo. Run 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 run.
Bak geldi ya.
Motherfucker dayı.
Oğlum yürü git lan. Allah'ım ya Rabbim ya. Aga bunlarla mı uğraşacağız biz ya? Abi adam durduk yere jop yattı ya. Jop attı ya.
Şaka yok ya.
Abi beklesek mi burada biraz daha ya?
Bak. Çık çık agam. Yolumuza devam.
Aga ayak sesleri geliyor ya.
Agam git ya. Kork. Bu oyun böyle oynanır. Cesaret. <laughs> Göt korkusuna ilerleyemiyoruz.
Aga bir şey yok gibi ya. Ne diyorsun?
Yapıştır ya. Vur.
Şey pili değiştireyim mi sence?
Koş. Değiştir ne olur ne olmaz. Filmi bitiyor. Adam.
Değiştir ya. Bol bol var zaten. Abi sonunu düşünen kahraman olamaz.
Lan geliyorsan gel lan, bir şey şükür yapma orada. Senin şeklini şükrünü alırım ha.
Aa buna basacağız. Ananı satayım. Koş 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 koş.
Boz.
Ananı satayım. Lan git lan.
<laughs> Aa dayı geliyor.
Koş abi koş koş koş. Oh be. Oh be. Aga kimseye takılmadan geçtik.
Ya dayı şekil şukul yapıyordu orada lan. Aklını alırız biz adamı.
Oğlum var mı lan içeride biri? Ne yazmışlar buraya? Follow. Ne? Follow the blood. Vallahi hiçbir şey anlamadım. Oğlum kilitlendi lan.
Adam burada kaldık o zaman. Ne?
Has hayda.
Yaprak kıpırdamıyor amına koyayım.
Oğlum Allah'ını severseniz gidin altınıza bir şey giyin ya.
Aha bizim
Ben bu manzarayı görmek zorunda mıyım ya?
<laughs> çıplaklar.
Oğlum hayırdır lan? Hayırdır?
Allah Allah ya, adam her şey orada da <laughs> böyle bir şey olmadı ya.
Tipe bak.
Sansür mü koyalım oğlum burayı? Ne istiyorsun ya?
Oğlum vururum lan sizi.
Ne istiyorsun çok iyi. Hocam gösterme şunları Allah'ını seversen ya. <laughs>
Agam buradan atlıyor muyuz? Oğlum aşağıdan geldim zaten, niye atlıyorum?
Ne yapalım?
Allah.
Ama başka yol yok. Atlayız.
Ha atlamıyor. Yandan geçeceğiz de şuraya gitmiyor muyuz? Neyse hadi buraya gidelim madem.
Yürüyelim arkadaşlar. <laughs>
<laughs> Aa gittiler.
Ulan var herifler ya.
Ne oluyor lan?
Evet. Bunlar camı kırdılar mı? Ne yaptılar lan?
Oğlum sanki biri geliyor ya. Dosyayı da aldık. Pil var mı pil? Pil yok.
Hile yok.
Allah! Ekrem?
Agam vallah. Bu kanallar bize yol mu gösteriyor? Ne yapıyor ya?
Ya büyük ihtimal şuradan geçeceğiz de.
Agam 20 dakika geçtik.
Evet aga şu bölümü de oynayalım da. Ananı satayım.
Geliyor.
Oha!
Agam bence bu heyecanlı yerde bitirelim. Diğer bölüme kalsın heyecanım.
Agam dur şunu bir alalım da.
Heyecan dorukta.
Şunu bir alalım da.
Anladım. Evet. Sendeyiz.
Agam giriyorum.
Bir. Agam tamam. Burada bitirelim. Zaten 20 dakikaya da geçtik. Baya yani zaman nasıl geçtiğini anlamıyorsun.
Bitirelim mi? Vallahi aynen öyle. Aynen öyle. O zaman şöyle yapıyoruz arkadaşlar.
Durdur agam oyunu. Aynen.
İkinci bölüm bu şekildeydi. İnşallah eğlenmişsinizdir. Korktuğumuz yerde siz de umarım bizim yaşadıklarımızı siz de bir nebze hissetmişsinizdir.
Aynen.
Çünkü gerçekten korkunç bir oyun.
Eğlenmeniz bizim için çok önemli. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Aynen öyle. Agalar kanalına takipte kalın arkadaşlar. Sizleri seviyoruz.
Diğer videoda görüşmek üzere. Bay bay.